Herkese yeni bir videodan daha selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugün yeni bir efsane bir videoyla daha karşınızdayız. Beyler bugün yanımda Miro var. Miro'nun sesi kapalı arkadaşlar. Çünkü benim ekran kaydedici bir sorun var. Neyse bilmiyorum işte. Şimdi mükemmel beyler, yeni gelecek AK Evo'sunu da gösteren mükemmel bir harita buldum. Şimdi Miro ile vs atmayacağız arkadaşlar. Sadece böyle oynamak için şu haritamız bu. Hemen şöyle. Kodunu da vereceğim arkadaşlar. Bu videoya 2 like gelirse kodunu veriyoruz. Şöyle geçelim. Miro hazır mısın yazalım. Sıkma bu arada yazdım. Haydi başlayalım arkadaşlar. Harita efsane bir şey beyler, tamam mı? Yumruk bile seçebiliyorsunuz. Yumruk arkadaşlar bakın. Şimdi beyler biz buraya geldik, tamam mı? Şöyle gördüğünüz gibi hayvan gibi bir harita. Buradan silahları alabiliyoruz bakın. Yeni gelecek AK Evo'su burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yeni gelecek Evo AK burada beyler, haberiniz olsun. Şimdi ben yumrukları falan da değiştirebiliyorum. Şimdi Miro'nun yanına gidelim. Miro neredesin Miro? Şimdi Miro arkadaşlar buradan setleri değiştirebiliyoruz. Evet arkadaşlar buradan yumrukları değiştiriyoruz. Lan Miro, Miro ne yapıyorsun Miro? Şimdi beyler seti yapacağım. Şöyle ayakkabıya <clears throat> benim bir set var sevdiğim, onu yapacağım. Nerede o ayakkabı? Bu değil. Heh, şu. Bu beyler bu. Alta da o pantolon niye ayakkabım şey oldu? Ha biz şey giydik ha. Pantolonu değiştireyim. O pantolon nerede hocam? Benim bir tane pantolon vardı. Tabi onu bulması da bir... Ah tamam. Pantolonu da bulduk. Bunun üstü de var beyler. Üstünü de göstereceğim. Ha üstü de böyle. Kafasına bakayım beyler. Kafasına. Şöyle geçelim hızlı buraları. Buralarda da bunları siz bakabilirsiniz beyler. Harita kodunu dediğim gibi. Bu maske kötü beyler. Bunun saçı şu galiba. <laughs> Gördüğünüz gibi şöyle de bir yumruğumuz var beyler. Miro ile kombinleri ayarladık. Ben bir ses efektini biraz açayım. Hatta oyun sesini açayım. Ne gelmiyor ses? Heh, geliyormuş. Yumruğumuz da ben değiştirebiliyoruz tabii. Yumruğu da değiştirebiliriz. Buna uygun bir yumruk. Şu yumruk biraz uyabilir. Bunun sesini ben sevmiyorum. Bu değil lan. O kobra yumruğu falan da var. Evo full.
Bakın tüm yumruklar var. Ama dikkat edin. Bak, kom yumruk bile var arkadaşlar. Komra dediğim gibi tüm yumruklar var. Yeni gelecek yumruk var mı bilmiyorum ama. Rampage yumruğu da var. Şöyle ben bir ekrana dokunmayayım. Bu kendisi otomatikten yumruğa geçiyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Çünkü bende yumruk var ya, o baga sokuyor yumruğu. O yüzden dolayı da beyler teker teker basmak zorunda kalıyorum. Bakın gördünüz mü? Kendi kendine geçiyor. Neyse bu güzel. Beyler buradan da forma ayarlayabilirsiniz. Bakın buradan da şöyle altımızı şey yapalım. Bunun şeyi sarı kırmızı yapacağım. Şöyle kırmızı olsun. Altımız sarı olsun. Gördüğünüz gibi buradan da bir Galatasaray forması yapabiliyoruz. Bu da mükemmel beyler. Cimboluyuz biz de, Galatasaray forması güzel olur. Ama bunu değiştirmek istiyorsanız tabii ki de buraya bir kere tıklamanız yeterli. Uy, bunun saçı daha iyiymiş lan. Bunun saçına bakayım. Şunun saçı bu galiba. Bir tane daha. Oha, burada bayağı bir saç varmış. Üf, bunlar da iyiymiş lan. Uy, bu daha iyi bu arada. Aa, bu bunun seti. Bu bunun seti. Bu bunun altı bence farklı. Bu bunun altı bu değil. Bence bunun altı bu değil arkadaşlar. Bence değil çünkü böyle bir altı olamaz bunun altı. Bunun altı şu, aynen budur. Budur. Bu kesinlikle olamaz zaten. Şöyle bunlar da değildir. Aynen budur bence. Sete bakar mısınız oğlum? Seti mükemmel bu arada. Ben bir Evo Scar şöyle pompalının da yenisi var. MP. Buz yok, bilmiyorum buz desen neden yok arkadaşlar. Onunla ilgili bir Scar'ımız da var, böyle Scar elini fulleyebiliyoruz. Sıkamıyorum bu arada. Lan bana sıkma. Beyler benim kombin very nice oldu bu arada. Hayvan gibi bir şey. Şimdi ben bu kombin kafaları değiştireceğim. Setleri güzel var. Şöyle de bir setimiz var ama ben bu seti sevmedim. Şunu, uy, bu maskeyle fena olmadı arkadaşlar. Bu seti de güzel, böyle istediğiniz setleri yapabiliriz. Bize önerirsiniz, bize set de önerebilirsiniz arkadaşlar. Güzel harita. Gelin buraya ifade çekelim.
Bu arada ben de yumruk ayarlayacağım. Oha, bu arada ikimizinki de aynı oldu lan. Ben değiştireceğim ama Miro. Şu daha iyi. Bak şu an ellemem lazım. Tık tık geçeceğim. Bak. Ona bir sonraki dönüşte uğrayabiliyoruz herhalde. Bu değil. Bunun yumruğu bu hiç olamaz. Bu hiç olamaz. Bak onu olmuyor işte. O yumrukta sıkıntı mı var? Ne bilmiyorum. <laughs> Bir şey var yani. Miro gel bunu al Miro. Ben de onu alayım. Alabilirsem Miro, alamıyorum ki işte. Bak alamıyorum. Bir kere geçtikten sonra geriye dönmüyor arkadaşlar. Onu fark ettim. Bizim Rampage room nerede ha? Tamam. Ben ya oğlum tövbe estağfurullah, sinir krizi geçittirecek bir yumruk bana. Tamam boss. Böyle beyler harita güzel yani. Miro artık kapanışı yapalım istiyor. Miro kapanışı yapalım mı bilmiyorum Miro ile. Yapalım mı? Ben kapanış setin şeyini alayım hele. Aa, ikiye döndü bu niye? Beyler yani bakayım bu videoda diyeceğim bir şey yok. Beyler bu arada buradan da forma alabiliyorsunuz. Ben buradan Galatasaray forması yaptım. İsterseniz alırsınız. Buradan kurtar diyebilirsiniz.
Oraya git.
Böyle Galatasaray formasınız da olabiliyor. Ama tekrar buraya döndüğünüzde bir şeye rastgele bir şeye bastığınız zaman ananı altın gitti. Lan ayakkabım gitmiş. Şu galiba ayakkabım. Bu arada bu da güzelmiş. Lan Miro dur. Lan Miro dur lan. Don geldi don. Hı.
<laughs> Miro şey forması yapmışım. Oğlum Miro'nun forma çok iyi. Bir de yumruğu ayarlayamadım. Onun bug'ım var bende. Yumruk var ya bende. Yo, Miro'da da var. Miro'da niye bug olmuyor acaba? Bak bug olmadı şu an. Hala olmuyor. Olmadı. Tamam. Neyse arkadaşlar, gel gel şöyle kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Harita kodunu da 2 like gelirse vereceğim beyler. Hatta şimdi vereyim harita kodunu. Şöyle çıkalım. Kapatayım odayı ben. Harita kodunu da hızlıca verdikten sonra videomuzu kapatalım. Beyler şimdi harita kodunu da göstereyim size. Tabii ki o yer açılması lazım. İnternetim de mükemmel bir internet. Bir dakika Miro'cum, bir dakika Miro'cum. Ha. Harita kodu da şuradan kopyalayalım. Harita kodunu isteyenler de buradan girebilir arkadaşlar. Bu kodu girerek yani girebilirsiniz. Kendinize bakın.